Şimdi mikro orijinal denemelerinden gerçekten e, güzel olan bir soru. Öyle çok zor değil ama küçük güzel bir mantığı var. Sadece beş ve sekiz rakamlarından oluşan x terimli bir sayının medyanı beştir. Bu sayı dizisinin aritmetik ortalamasının x türünden alabileceği en büyük değer nedir diye soruyor. Şimdi sadece beş ve sekiz rakamları var ve biz aritmetik ortalamayı büyütmemiz için sekiz rakamlarından çok oluşturmamız lazım. Ama medyanı beş olduğu için sekiz rakamlarını sınırlandırmış burada. Yani beş sekizden daha fazla olması lazım. Yoksa olmaz yani. Mesela sekiz sekiz desek. Burada medyan nedir? altı buçuk mesela. İşte böyle olmaması lazım. Mesela buraya bir beş daha eklesek medyan beş. Yani beşleri sekizlerden daha fazla olması lazım ve en büyüklerini istediğimiz için yani en küçük şekilde seçmemiz lazım. Mesela bundan A tane varsa bundan A artı bir tane vardır diyebiliriz mesela. Şimdi toplam terim sayısında zaten x demiş. iki A artı bir x diyelim hadi. Ee, bunların toplamı nedir? beş A artı beş artı sekiz A. Yani e, neyse. E, aritmetik ortalama neydi? Sayıların toplamı bölü terim sayısı. Terim sayımız burada ne? iki artı bir. Şimdi on üç A artı beş değil mi? on üç A artı beş bölü iki A artı bir. Şimdi şurayla işim bitti benim. Bunun mantığını anlattım. <clears throat> En küçük şey için ardışık seçmemiz yetti onları. Şimdi buradan biz A'yı çekmiş olalım. X eksi bir bölü iki A'yı vermiş olacak bize. O yüzden A yerine x eksi bir bölü iki yazacağım. on üç x eksi on üç bölü iki artı beş bölü iki x eksi iki, hatta x eksi bir oluyor, doğru. Hatta şuradan x geliyor, doğru. Ee, tamam. Zaten x terimli ya, zaten yerine yazınca da e, x gelmesi anormal bir şey değil yani. Buradan ne gelmiş oldu? on üç x eksi üç bölü iki x mi gelmiş oldu? Bu da nerede var? on üç x eksi üç bölü iki x, cevap da Bursa olmuş oldu.